Gündem Galatasaray'dan sarı kırmızı ekibe gönül veren, kalpleri sarı kırmızı atan taraftarlara selamlar göndererek yeni bir YouTube videoma merhaba diyorum. Ben Cenk Yavuz Usta, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Siz bir gelir, biz on geliriz. Yeter ki bunu yapın, bizler için bir ayrı kıymetlisiniz ve kanalımızın büyüyebilmesi adına Galatasaraylı taraftarlara ihtiyacımız var. Yeni yeni ilgi görmeye başladı. Bu sayının da hızlı bir şekilde artmasını bekliyoruz. Tabii ki bu sizlerin sayesinde olacak. Galatasaray Türkiye'nin, dünyanın sayılı büyüklerinden bir tanesi. Kaldı ki bizler için de bir o kadar önemli ve tabii ki onsuz da futbol konuşulmaz. Türkiye'nin bir dengesi, lideri durumunda e, Cimbom'a gönül veren o kadar çok taraftar var ki sadece Türkiye'de sınırlı değil, dünyanın diğer ucunda sarı kırmızılı forma giyen taraftarı olan kişilerle de karşılaşabilirsiniz. Bu mümkün arkadaşlar. Bu gerçekten mümkün. Yani yurt dışı gezileri yapmış bir gazeteci olarak birçok kez karşılaştım. Karşıma çıktılar. Muhabbetimiz de olmuştur. Bununla ilgili, yani Galatasaray ile ilgili anılarım bitmez, böyle söyleyeyim. Ama biz sarı kırmızı ekibin gündemine gelelim. Bakalım gündeminde neler var. Günden güne değişecek olan, günden güne yansımaları farklı olacak olan konularla karşınızda olacağız. Çünkü büyük takımların gündemi her zaman büyük olur. Biz de bu doğrultuda her günkü Galatasaray haberlerini izlemeye, takip etmeye, yorumlamaya devam edeceğiz. Yani bunları söylerken de ben de bir gazeteciyim. Bu haberlerin çoğu da bizim elimizden çıkıyor arkadaşlar. Neyse, kaynakları söylemeyelim. Galatasaray'da seçim var. Galatasaray'da son şampiyonluk var. Galatasaray'ın son karşılaşması, büyük beklentiler var. Şu anda saha dışı eylemler başlamış durumda ve Galatasaray'ın şampiyonluğu konuşulduğu bu ortamda bilhassa Fenerbahçe karşılaşmasındaki o kötü futbolu bazı kesimleri umutlandırdı. Son haftada kaybeder ve şampiyon oluruz umudu ki futbolda bunlar her zaman olacaktır. Yani tuzu biberi olacaktır ve tabii ki gönül veren taraftarların böyle moda girmesi gayet doğal bir şey. Ama şampiyonun adının belirlenecek olduğu müsabaka bu hafta sonu oynanacak. Bakın dünya Galatasaray'ın o maçına kilitlenmiş olacak. Ve son gülen bakalım kim olacak? Galatasaray tabii ki favori. Şu anda avantaj elinde. Evet, kötü bir maç oynadı diye bütün sezonu yok sayamazsınız. Evet, bazı istekleri vardı. Özellikle Fenerbahçe karşılaşmasına kupayı kaldırmak istiyordu. Olmadı. Dediğim gibi o günkü futbol kötü futboldu ama bütün sezonu yıkacak kadar kötü değildi. Fakat Galatasaray şampiyonluk adına bu hafta sonu Konyaspor deplasmanda ter dökecek, dökecek, ter dökmesine dökecek ama klasını göstereceğini düşünüyorum. Şimdi son üç sezondur Konya'da kazanamayan bir Galatasaray var. Bu sefer de kazanamasa bir puanlık farkla yine şampiyon olacak. Kaldı ki bir puan bir ne kadar önemli, bunu bir kez daha görmüş olduk. Futbolda böyle bir olay var. Bazen puanların eşit olup da şampiyon olan takımları olmuştur. Bunlara da tanıklık etmişizdir. Ama Galatasaray'ın bu işi şansa bırakacağını düşünmüyorum. Dilerseniz şöyle bir ortam aydınlatayım. Sanki böyle çok kararmış gibi geliyorum. Aydınlatalım.
Evet arkadaşlar, çok şükür elektriğimizde sıkıntı yok. Devam edelim. Galatasaray Mayıs'larda şampiyonluğu bekliyor. Zaten Mayıslar bizimdir diye açıklamalar yapanlar olmuştu. Bu umut içerisindeki çalışmalar devam ederken Mayıs ayında bakın hem şampiyonluk hem seçimler de var ki bu bir aylık kıymetli. Özellikle bu Erden Timur ayrılığı Galatasaraylıları rahatsız etmiş durumda. Olmaması gerektiğini de ifade ediyorum ama Başkan Dursun Özbek'in açıklaması ki bu seçimde çok ciddiye alıyor. Buna da çok anlam verebilmiş değilim ama gerçekten çok ciddiye alıyor. Ne olur ne olmaz riski ki ben Erden Timursuz Galatasaray'ı, Galatasaray'ı da Erden Timursuz düşünemiyorum. Kaldı ki Galatasaray'a gönül veren taraftarların beklentisi Erden Timur'la başkan arasındaki sıcak diyaloğun yeniden oluşup seçime de beraber girmeleri. Ancak el ele girmek başka, seçimde aynı listede olmak başka bir şey. Edindiğimiz bilgiler şu ana kadarki gelişmelere baktığımız zaman Erden Timur'un olmayacağını görüyoruz ve üzüntü verici bir durum olarak değerlendiriyorum. Gelelim transferlere. Daha çok transferlerde konuşabiliriz ama bazı sıcak gelişmeler var arkadaşlar. Büyük takımın gündemi her zaman büyük olur, dolu olur ve bizler de onları takip ederiz. Harmanlayıp sizlere aktarırız. Şimdi Galatasaray Fenerbahçe maçını bir kez daha hatırlayalım. Benim gözlemlediğim bekleri yok. Torreira'nın tamamlayıcısı yok. Onu göz gördüm. Özellikle böyle güçlü rakiplere karşı tökezleyebilen bir Galatasaray'ın olduğunu söyleyebilirim. Bunu niye söylüyorum? Çünkü bu sezon tek kulvarda mücadele etti desek yeridir. Daha çok kulvarlarda mücadele edeceği için kadrosunu mutlaka zenginleştirmeli. İşte bu anlamda Erden Timur'la Dursun Özbek arasında sıkıntılar var. Niye sıkıntılar var? Çünkü daha çok A plus isimlere giden Erden Timur var. Ayağımızı yorganımıza göre uzatalım diyen Başkan Dursun Özbek var. Galatasaray'da sağ bek transferi için hareketler başladı. En başından beri söylüyoruz. Şu anda amacı Sacha Boey'i kiralamak. Önceliği o. Bakın önceliği o. Zaten Kim Min-jae'den söz aldılar. Bunu söylemiştim. Bayern Münih'in futbolcuları şimdi devre arasında Bayern Münih'e astronomik rakamla satmış olduğu Sacha Boey'i geri almak istiyor ama kiralık olarak geri almak istiyor. Çünkü Sacha Boey Alman ekibinde beklediği forma şansını yakalayamıyor ve Alman basın servis ettiği haberlere baktığımız zaman da böyle bir durumun oluşabileceğini ifade ediyorlar. Ama Galatasaray bir menajer yetkilendirdi. Kim için yetkilendi? O da bir sağ bek. Ve bahsedecek olduğumuz isimleri tanıyorsunuz. Sparta Prag'ın Ekvadorlu futbolcusu Preciado. Ben böyle söylüyorum. Preciado diyorum arkadaşlar. Bu yabancı isimlerde dil farklılıkları olabiliyor. Şimdi Galatasaray bir menajere yetki verdi ve istiyor ki transferi gerçekleştirsin. Galatasaray adına menajer çalışmalarına başladı. Yetki elinde ve bu transferle ilgileniyor. Tabii ki kontağa geçecek hem oyuncuyla hem kulübüyle hem oyuncunun menajeriyle bu bağları kurarak transferi gerçekleştirmeye çalışacak. Bu da gayet doğal bir şey ama menajer yetkilendirmesiyle birlikte Galatasaray'ın Preciado'yu ne kadar çok istediğini görmüş olduk. İyi bir sağ bek. Bakın iyi bir sağ bek. Yani Sacha Boey'i aratmaz, öyle söyleyeyim. İzlediğim bir futbolcu olduğu için, gerçi sizler de izlemişsinizdir. Avrupa kupalarında rakibiniz Sparta Prag'ın sağ bekiydi. O kulvarı Gayet güzel işliyor. İleri geri, ileri geri oldukça iyi işler yaptı. Zaten sahada göze çarpan futbolcuların en başında yer alıyordu. Peki gelelim İlkay'a arkadaşlar. İlkay'daki gelişmeler nedir? İlkay'la ilgili olumlu şeyler söyleyemeyeceğim. Ha, dün başka, bugün başka diyeceksiniz. Tabii ki başka, çünkü para futbolcuyu dilinden çıkarır. on iki milyon euro maaş aldığını ben de bilmiyordum. Burayı atlamış oldum. Daha düşük biliyordum. Sözleşmesi devam eden bir futbolcu. Dönsem mi dönmesem mi, gelsem mi gelmesem mi? Galatasaray camiasından edindiğim bilgi, telefon görüşmeleri yapıldı. Ancak İlkay bir karar. Bu kararı vermesindeki en büyük etken de kazanmış olduğu parayı terk edip gelmek ki bunu da istemiyor. Yani iki ara bir derede kaldı. Şimdi tercihi paradan yana ama yarınlar ne olur? İşte burada da Erden Timur'un bir olayı vardı. Erden Timur'un projesinde oyuncunun rakamını aşağı doğru çekip sponsorlar eşliğinde, ki bu da moda oldu, takıma kazandırmakta ama oldukça külfetli olduğu için Galatasaray şu anda İlkay için geri adım atmış durumda. Şimdi bir haber daha vereceğim arkadaşlar. Bu da oldukça beni şaşırtan bir haber oldu. Hatta üzerine biraz çalıştım. Dedim ya olmaz, yok böyle bir şey diye. Biliyorsunuz artık dünya futbolu Arabistan'da konuşulmaya başlandı. Deli para var arkadaşlar. Bu paraya hayır diyecek futbol sayısı oldukça az ki Cristiano Ronaldo'yu bile orada izledik. yirmi beş milyon euroluk bir teklif geldi ve teklifin de karşılığının olumlu olduğunu yazdılar. Arap basını yazdı. Bakın birkaç tane sitenin de ismini not aldım. Yani birinden baktım. Teyit etmek için diğer sitelere de baktım ki aynı haber belli ki bir haber ajansının haberi bütününe birden düşmüş. Şimdi Suudi Arabistan'da kadro güncellemesine giden Al Nassr var. Niye? Çünkü şampiyonluğu kaptırdılar. Hem de puan farkıyla Al Hilal'e kaptırdılar ki yıldızlar topluluğu olan bir takım. Ve iki futbolcu için kesenin ağzını açmış. Bunlardan bir tanesi Bruno Fernandes ki otuz yedi milyon euro teklifte bulunmuş. Kime? Manchester United'a. İkinci futbolcu da Hakim Ziyech Galatasaray'dan ve yirmi beş milyon euroluk teklifte bulunmuş Galatasaray'a. İki oyuncuya da yıllık on üç milyon euro gibi maaş ve artı üç yıllık teklifte bulunmuş. Çılgın bir rakam, gerçekten çılgın bir rakam. Şimdi Galatasaray bu transferi doğrulamıyor, bunu belirteyim. Ancak doğrulamıyor derken hani resmi bir açıklama yapılmadı. Çünkü olay şu anda tamamıyla şampiyonluğa ve seçimlere kilitlenmiş durumda. Ama böyle çılgın bir rakama Galatasaray'ın hayır diyeceğini düşünmüyorum. Onlara göre transfer teklifi edilecek değil. Bakın edildi diye servis ettiler, teklif etmişler. Yani büyük bir olasılıkla Barış Alper Yılmaz'ı bu rakama satan Galatasaray yine aynı rakama Hakim Ziyech'i de satmış olacak. Bir kayıp mı bana kalırsa değil. Evet, son haftalarda iyi işler yaptı, iyi çıkışlar yaptı ama Galatasaray onun yerini doldurabilecek güçteki bir takım. Kaldı ki yirmi beş milyon euroya çok daha Ziyech'ler getireceğini düşünenlerden biriyim. Hani dediğim gibi Arap diyarında biliyorsunuz fiskiyeden su değil para akıyor arkadaşlar. Onlarda para bol. Nereye harcayacaklarını şaşırmışlar. Çılgın teklifler. Bu çılgın tekliflerden biri de Galatasaray'a geldi.
Gelmiş daha doğrusu öyle ifade ediyorlar ve Galatasaray'da kabul etmiş diye de ilave ediyorlar. Göreceğiz bakalım etti mi etmedi mi, sezon sonu anlaşacağını ifade ederek videomu burada noktalıyorum ve beni izleyip dinlediğiniz için de teşekkür ediyorum.